Bakın belanın PKK felsefesinin kökeninde neler var? İngilizler nasıl bir dizayn yapmışlar? Ta 1880'lerden anlaşılıyor. 1880-1885 yılları arasında İngiltere'nin başbakanlığını yürüten Gladstone Osmanlı'ya ve Türk milletine sayısız hakaretler ediyor. Bir tanesinde şöyle diyor, haşa, Türkler insanlığın insan olmayan numuneleridir. Kimden öğreniyor bunu? Darwin'den öğreniyor. Medeniyetimizin bekası için onları Asya steplerine geri sürmeli veya Anadolu'da yok etmeliyiz. İşte PKK'nın ideolojisinin kökeni bu. İngiltere o yüzden PKK'yı destekliyor. İngiliz derin devleti. Türklerin yaptıkları kötülükler yalnız bir surette ortadan kaldırılabilir. Kendilerini yok etmekte diyor. PKK'lı Duran Kalkan ne dedi geçen gün? Türkleri Orta Asya'ya süreceğiz. Erdoğan da devlet de bunu bilsin diyor. Bu 1880'lerde İngilizlerin aldığı karar işte. Duran Kalkan'ın söylediği. Gladstone Türklerle ilgili Bulgar Terörü ve Doğu Sorunu isimli bir broşür yayınlamıştı. Bu broşürde Osmanlı'ya alabildiğine hakaret ediyor. Türkler için en iyi yol pılı pırtılarını toplayıp gitmeleridir çağrısını yapıyor. Bak diyor ki Gladstone, Kur'an-ı Kerim yok edilmedikçe Avrupa'ya barış gelmeyecek. Kur'an'ı Müslümanların elinden almalıyız. Nasıl işte bağnazları Kur'an'dan uzaklaştırdılar. Hurafenin içine soktular. Kur'an'ı insanların elinden aldılar. Cenab-ı Allah ne diyor ayette? Ya Rabbi diyor, benim ümmetimden tek bir şikayetim var. Benim bu ümmetim Kur'an'ı terk ettiler diyor. Bir tane şikayet var peygamberin ümmetten. Kur'an terk ettiler. Ne yaptılar? Yerine hadis diye uydurmalar, hurafeler koydular. 1898'de İngiltere Başbakanı Lord Salisbury, Osmanlı ülkesinin yarısında İngiltere'nin, yarısında Rusya'nın sözü geçsin önerisinde bulunuyor. Buna göre bir plan yapalım diyor. İngiltere Başbakanı Lord Salisbury 1911 tarihli bir gizli belgede, yani derin devlet açıklamasında Türklerle ilgili olarak şöyle diyor. Haşa, aynı maskara Osmanlılık devam ediyor. Fanatik, cahil insanlar, barbar millet diyor Türk milleti için.
Kapitülasyonların da kalkmasını istiyorlar. Türkler daima Türk kalacaklar. Hiçbir zaman Avrupalılaşamayacaklar. İşte biz bunun tam tersini yapmalıyız. Dünyanın en modern, en Avrupa'yı, en kaliteli ülkesi olmamız gerekiyor. En merhametli, en akıllı, en temiz, bilimde teknolojide en ileriye gitmiş, kadın haklarını en iyi savunan, kadınlar marul gibi örtmek peşinde olmayan, gerektiğinde kadın örtünür. Onu kadına bırakacağız. Kadın dekolte de giyinecek, modern de giyinecek, bakım da yapacak, süslü güzel olacak, eğlenecek, gülecek, telefonla da konuşacak, arabaya da binecek. 1880'lerde bak, ta 1880'lerde İngilizlerin Türk düşmanlığı, yani derin devletin, İngilizler düşman olmaz, derin devlet düşman oluyor. Amerika'yı da etkisi altına aldı. Etkisi altına alması yani moda gibi değil. Amerikan derin devletiyle doğrudan bağlantıdalar zaten. Yani onları yönetiyorlar, onları yetiştiriyorlar, şekillendiriyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'ne mensup senatör Lodge tıpkı İngilizler gibi konuşuyor. İstanbul Türklerden tamamen alınmalı. İstanbul. Bak şimdi özellik diye Türkiye'den İstanbul'u ayırmak istiyorlar. Avrupa Birliği'ne alalım diyorlar İstanbul'u. Ayıralım, Avrupa Birliği'ne alalım. İstanbul Türklerden tamamen alınmalı. Bir veba tohumu diyor haşa Türklere, görüyor musun? Savaşların yaratıcısı, komşuları için bir hakaret olan Türkler Avrupa'dan silinmelidir diyor. Şimdi onun hazırlığını yapıyor işte bu İslamofobi dedikleri sistemle Türk düşmanlığını, Müslüman düşmanlığını insanlar içinde yaymaya çalışıyorlar. Bunda da PKK'yı şu an en önde kullanıyorlar. İngiliz Savaş Bakanı olan Lord Kitchener, Türkiye'yi mahvedinceye kadar savaşa devam edeceğiz diyor. Şu an bunun içinde PKK'yı kullanıyorlar işte. Mahvedinceye kadar işte Rusya ile aramızı açıyorlar. İsrail ile aramızı açıyorlar. Yalnızlaştırıyorlar. İslam alemiyle aramızı açıyorlar. Bin bir türlü teknik kullanıyorlar. Savaş döneminde İngiliz Başbakanı olan Lloyd George, İngiliz Savaş Bakanı Lloyd George, savaş sırasında yazdığı notta şöyle diyordu. Arapça konuşan her yer Osmanlı İmparatorluğu'ndan alınmalı. Ne yaptılar? Aldılar. Ve manda haline getirilmelidir. Onu da yaptılar. Türkler Anadolu'nun büyük bir kısmına sahip olacaklar. Fakat Avrupa'da hiçbir toprak sahibi olamayacaklar.
Türklere, bak Türklere boğazlarda ve denizlerde hiçbir yer verilmeyecektir. Şimdi Karadeniz'de ayırmak istiyor o yüzden. Antalya, Akdeniz'deki bütün sahil kentlerinde federasyondan ayırmak istiyorlar. Ege'yi de federasyondan ayırmak istiyorlar. Boğazlar İstanbul'u zaten alacağız diyorlar. Denizlerde hiçbir yer verilmeyecektir. Nerede yer istiyorlar? Sadece Ankara ve çevresinde. İşte Yozgat, Çorum, o bölgede, küçük bir yerde. Konya. Türkler yüzlerce yıl Avrupa'da kaldılar ve Avrupa'daki bütün belaların başı oldular. İstanbul Türk değildir. Yunanlıdır. Türkler oradan atılmalıdır. Şimdi ona hazırlanıyorlar. Belanın büyüklüğünü millet görsün. Bunu organize eden de İngiliz derin devlet. Ta 1800'lerde bu işin içine girmişler. Türk karşıtı olan Lord Curzon da Türklere beslediği düşmanlığı şöyle ifade ediyor. Türkler Avrupa'dan atılmalıdır. Birinci Dünya Savaşı daha devam ederken İngiltere Fransa'yı da ayarlıyor. Birlikte Osmanlı'nın ve Orta Doğu'nun parçalanmış haritasını çiziyor. İşte bu meşhur Sykes-Picot Anlaşması olarak bilinen bu gizli anlaşmaya göre Trabzon, Erzurum, Van, Bitlis ve Güneydoğu'nun bir kısmı Rusya'ya, Doğu Akdeniz, Adana, Antep, Urfa, Mardin, Diyarbakır, Musul ve Suriye kıyıları Fransa'ya. Şu an bu yeniden bir dizayn yapıyorlar. Hayfa ve Akka limanları Bağdat, Basra ve Güney Mezopotamya İngiltere'ye veriliyor. Daha Osmanlı yıkılmadan İngiltere, Orta Doğu'da Arap Devletleri Konfederasyonu, bak Orta Doğu'da Arap Devletleri, Orta Doğu'da Arap Devletleri Konfederasyonu kurulmasının planını yapıyor ve şu an cetvelle çizilmiş gibi sınırlar olan bu ülkeler kuruluyor. Bakın haritaya, jilet gibidir. Yani masa başında yapılmıştır. İngilizler yapmışlardır. İngiliz harita uzmanları çiziyor. Bu kadar, bu kadar olacak diyor ve oldu bu. Ama önce Osmanlı'ya Darwinizmi soktular. 1800'lerden sonra. Ve bütün felsefe dikkat edin Darwinizmin üstüne dayalı. Abdullah Öcalan diyor ki bizim konumuza PKK meselesine en akıllı yaklaşan İngiltere'dir diyor. Çünkü PKK'yı yönlendiren İngiltere, İngiliz derin devleti.
Bazı İngiliz milletvekilleri biliyorsun Şam'da Öcalan'la görüştüler. Mecliste konuşma yaptılar PKK'lılar. Bak demin bir gazete, İngiltere'deki gazete gördünüz mü? Nasıl Türkiye aleyhinde?
Evet.
İngiliz derin devletinin kışkırtmasıyla yapıyor işte bunu. Yönlendirmesiyle yapıyor. Demin okudu.
Evet.
Evet. İngiliz basını özellikle Economist, Financial Times falan Cumhurbaşkanı Sayın Tayyip Erdoğan'a mebzul miktarda hakaret etti biliyorsunuz. Halen de devam ediyor. İngiliz basını her seçim öncesinde Türkiye'ye bir daha AK Parti'yi seçmeyin, Türkiye kargaşaya sürüklenir, şudur budur sürekli açıklamalar yapıyorlar. Her haberde İngilizler, İngiliz derin devleti olayın altından çıkıyor. Osmanlı Devleti'ne hasta adam diyen İngiliz derin devletidir. Ünlü laf, hasta adam. 1882'de Mısır Osmanlı toprağıydı. İngilizler tarafından işgal edildi. Hep İngilizler, hep İngilizler, hep İngilizler. İngiltere öncü oldu. Fransa ve Rusya'yı da içlerine aldılar. 1907 yılında bir araya gelerek üçlü Antant'ı kurdular. İngiltere'nin Osmanlı'yı parçalama konusunda ilk adımlarından biri buydu biliyorsunuz. İngiltere Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu Ermeni meselesini ortaya çıkarttı. O olay şu ana kadar devam etti görüyoruz. Direkt İngiliz derin devletinin teşvik, plan ve takibiyle olay gelişiyor şu an. Yani bu Ermeni meselesinin kökeninde İngilizlerin devleti vardır. İnce ince planlayarak takip ediyorlar. PKK hareketini de yine organize eden, planlayan İngilizlerin devletidir. Amerika'da onlara uyuyor. Yani Amerika çoktan ele geçirmiş durumda İngilizlerin devleti. İstediği gibi yönlendiriyor. Çok eskidir Amerika'ya hakim olması İngilizlerin devletinin. Ta 1700'lerde başladılar onlar bu işe.
Bak Darwin'den olayı nasıl başlatıyorlar? Ve Osmanlı'ya Darwinizmi 1800'lerde soktu İngilizler. Ve bütün devlete ve bütün İslam ülkelerine hakim ettiler 1800'lerden sonra Darwinizmi. Bu çok şeytani bir plandı. Bakın ne diyor Darwin? Doğal seleksiyona dayalı kavganın medeniyetin ilerleyişine sizin zannettiğinizden daha fazla yarar sağladığını ve sağlamakta olduğunu ispatlayabilirim diyor. Şimdi beni dinleyin diyor. Düşünün ki birkaç yüzyıl önce Avrupa Türkler tarafından işgal edildiğinde Avrupa milletleri ne kadar büyük risk altında kalmıştı. Ama artık bugün Avrupa'nın Türkler tarafından işgali bize ne kadar gülünç geliyor diyor. Avrupa ırkları olarak bilinen medeni ırklar yaşam mücadelesinde Türk barbarlığına karşı galip gelmişlerdir. Dünyanın çok da uzak olmayan bir geleceğine baktığımda, bak haşa Türk milleti için ne diyor? Bu tür aşağı ırkların çoğunun medenileşmiş yüksek ırklar tarafından, yani Avrupa ırkları tarafından ve Amerika tarafından elimine edileceğini, yok edileceğini görüyorum. İşte Duran Kalkan dediği o. Size Avrupa'ya şeyden buradan alıp Orta Asya steplerine süreceğiz diyor. Bunu ne zaman söylüyor? Tabii 1800'lerde planlamışlar. PKK'da bu işin taşeronu. İngilizlerin devleti tarafından da yönlendiriliyor PKK. İngiltere İRA terör örgütüne acayip sert davranıyordu. BBC tek kelime etmiyordu o zaman. Bayağı devleti destekliyordu. Ama Türkiye PKK'ya karşı can havliyle mücadele veriyor. Dünyanın en büyük ordusu diyor, işte Kürtleri eziyor diyor. Ya PKK ile mücadele ediyor, ne Kürt'ü? Kürt PKK'lı olmaz. PKK'lıysa da Kürt değildir. Kürt şerefli ve asildir. Soyludur, yamandır, delikanlıdır. Aslandır. İngilizlerin devleti şu an Türk milletinin en büyük düşmanı söyleyeyim. Bunu da işte ajanları kanalıyla yapıyorlar, elemanlarına yapıyorlar, bazı gazetecileri kullanıyorlar, birçok insanları kullanıyorlar. Çok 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 dikkat etmek lazım. Kökeninde de Darwinizm var. Şu anda sadece Diyarbakır'da 18 camide operasyon ve çatışma nedeniyle ibadet yapılamıyor, cumaya gidilemiyor, ezan okunamıyor. Felakete bak. Başbakan ne diyordu? Kulağıma kuş sesleri geliyor diyor caminin içinde. Ya kardeşim yapma etme bak camilere kimse giremiyor.
Kuş sesi değil, kurşun sesi geliyor. Bizi öyle diye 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 oyaladılar. Yapmayın, etmeyin, bak bunları işgal edecekler. Sonra başımız belaya girecek dedim. Bak çok sevdiğim bir insan başbakan ama uyardım. Bizi boş yere oyaladı. Bak şimdi de felaket çöktü başlarına. Fakat felakete karşı da yavaş bir politika izleniyor. Yani halbuki büyük bir asker topluluğuyla, kaliteli silahlarla esaslı şekilde bastırılması lazım. Adnan Bey, ben ateistim. Sizi izlemeye başladıktan sonra Museviliğe ilgi duymaya başladım. Bu normal mi? Kazım Sudar. Hele bir Musevi ol bakalım da. Ateistlikten sonra da Müslüman olursun. Yani çok kötü bir taktik. Gelenekçidir bunu yapan Ortodoks. Yani zeka şeklinden anlaşılıyor. Yani sivri zekalı olduğu anlaşılıyor. İngiliz derin devletin bunu yaptığını bilen Türkiye'de kaç kişi vardır? Çok az insan. İngiliz derin devleti dünyanın en sinsi derin devletidir. Hiç çaktırıyorlar mı bak? Alttan alta bu ahlaksızlar Türkiye'yi ne hale getiriyorlar? Fakat kimsenin haberi bile olmuyor. Önce Darwinizmle mahvettiler. Bak Osmanlı döneminde Darwinizmi soktular. Daha hala dindar olduğu halde hükümet Darwinizmle baş edemiyor. Durduramıyor. Eğitime devam ediyor. Darwinist eğitimi. İngilizler Osmanlı'da Darwinist eğitimi dayattı. Ta Abdülhamit döneminden önceki döneme rast geliyor bu. Abdülhamit döneminde tam anlamıyla Darwinist eğitim vardı. İngiliz dayatmasıyla yapıldı. Halen de İngiliz dayatmasıyla devam ediyor. Ya hükümet esaslı bir darbe vursun Darwinizme. Bu İngiliz derin devletin oyununu bozsun. Milli eğitim diyorsun adı üstünde. Darwinist eğitimi ortadan kaldır. Darwinizmin yerine gerçek bilimsel eğitim koy. Sahte eğitimdir Darwinizm. Oyundur. Yalana dayalıdır Darwinizm. Cizre'de 8 gün sokağa çıkma yasağı uygulandığı günlerde ilçede 18 İngiliz gizli servisinin elemanı tespit edildi. 18 kişi. Bak Cizre'yi 18 kişiyle adamlar yönetiyor. 18 kişi.